İç Anadolu bölgesinde Kayseri sınırları içerisinde yer alan Sultan Sazlığı Koruma Alanı, dört tarafı dağlarla çevrili, Develi, Yahyalı, Yeşilhisar Kapalı Havzası'nın alçak kesiminde yer almaktadır. İklimi ve bitki örtüsünün etkisiyle çok sayıda kuşun beslenmesi, barınması, üremesi için uygun ortamı sağlayan Sultan Sazlığı, Manyas Gölü Kuş Cenneti'nden sonra Türkiye'nin en önemli ikinci kuş cenneti konumundadır. Fotoğrafçılığın yanı sıra kuş ve yaban hayatı gözlemi için de Sultan Sazlığı sıkça tercih edilmektedir. Sultan Sazlığı, kuş göç yolunda bulunması sebebiyle kuş gözlemcileri için cazibe merkezidir. Tabiatın döngüsüne şahit olmak için alanda yapılabilecek en güzel faaliyetlerden biri, sazlıkta bulunan gözlem kulesi ve kulübelerden kuşları gözlemlemektir. Sazlıklar arasında kayıkla gezebilir, yeşil, mavi ve sarının yarattığı büyüleyici fonda zarafet ve incelik abidesi kuşları fotoğraflayabilirsiniz. Dört mevsim kendine has güzelliğiyle dolu Sultan Sazlığı'nda keyifli bir gezinti için sizleri de bekleriz.